Merhabalar, şimdi sindirim sisteminin ikinci kısmı olan sindirime yardımcı organ ve bezleri anlatacağım sizlere. Dört tane e, sindirime yardımcı organ ve bezimiz var. Tükürük bezi, karaciğer, safra kesesi ve pankreas bezi. Tükürük bezinin bir sürü bir sürü bir sürü görevi var. Ee, bunları sayacak olursak işte ağız içinin nemli tutulmasını sağlıyor, içerisindeki flor sayesinde dişleri koruyor, ağzın e, susuzluk hissiyatını gideriyor. En önemlisi pityalin enzimi sayesinde karbonhidratların ağızda sindirimini gerçekleştiriyor. Çok sıcak ya da çok soğuk besinleri ayarlayarak sindiriminin sindirim kanalını koruyor. Besinleri lokma haline getirmemizi, yani yumuşatarak, ıslatarak lokma haline getirmemizi sağlıyor. Ve e, içinde bulunan lizozom enzimi sayesinde de doğal bağışıklık da etkili. E, karaciğer hepar dediğimiz ise ikinci büyük bir bezimiz. Karaciğerde biraz önce göstermiştik. Sağ tarafta yer alıyor, mide sol tarafta yer alıyor. Karaciğer yaklaşık bir buçuk kilogram ağırlığında, kırmızı kahverengimsi yumuşak bir organ. Kurbanlardan hatırlayabilirsiniz, hayvan karaciğerlerinden. Ee, diyafragma, diyaframın altında, midenin hemen karşı tarafında yer alıyor. Karaciğerin görevlerini irdeleyecek olursak da karaciğeri en çok bilirsiniz ki alkolle bağlantılı, işte çok fazla kullananlarda siroz rahatsızlığına sebep olduğuyla alakalı. Ee, onunla ilgili de bazı görevleri var. Karaciğer hücreleri günde yaklaşık altı yüz bin milim safra üretir ve safra sayesinde de yağların sin-, kimyasal sindirimi duodenumda gerçekleşir. İhtiyaç fazlası glikozu glikojene çevirerek depo eder. Yani bu ne demek? Şekeri depoluyor. Yeri geldiği zaman bizim diyelim ki şekerimiz düştü ve o an için herhangi bir şey yiyemiyoruz ve kendimizi kötü hissediyoruz. Ee, bizim yerimize vücut hemen var olan depo olan glikojeni glikoza çevirip kana gönderiyor ve dolayısıyla dengeyi sağlıyor. Bu çok çok önemli bir görev. Şeker hastalarında bu etken pankreastan da kaynaklı olamadığından dolayı işte onlarda kontrolsüzlükler gerçekleşiyor. Yağ asitlerinin oksidasyonu, yani yakılması demek ve vücuttan atılmasını etki eder. Vücut için zararlı alkol, nikotin, barbiturat gibi zararlı maddeleri etkisizleştirir. İşte çok fazla tüketiminde karaciğere zarar verdiğinden dolayı işte karaciğer büyümeleri, karaciğer yağlanmaları, karaciğer enzim problemlerine sebep olduğundan dolayı karaciğer hastalıkları gerçekleşiyor. Vitaminler A D E K dediğimiz, yani neydi onlar? Yağda eriyen besinler. B on iki e, vitaminler, B on iki ve bazı mineralleri depoluyor ve kan depoluyor. O yüzden zaten rengi böyle kırmızıdır. Kansızlık halinde de embriyo döneminde al yuvar üretiyor. Yani kan üretiminde bir kısım gerçekleşiyor. Karaciğerin nakli vardır gençler. Karaciğer nakli mevcuttur. Ee, karaciğer naklinde karaciğerin üçte biri alınır sadece. Karaciğer kendi kendini yenileyebilen, yapabilen, büyütebilen bir organ.
Karaciğer nakilleri de çok fazla yaygın nakillerden biridir. Safra kesesi ve safra kanallarına gelecek olursak da üçüncü bir yardımcı organ. E, karaciğerin altında yer alıyordu. E, biraz önce söylemiştik, bazı enzimler salgılayarak yağların sindirimini gerçekleşiyordu. Safra kesesi ile ilgili alınmalar, safra kanal tıkanıklıkları, safra kesesinde taş diye ibareler duymuş olabilirsiniz. E, böyle olaylar mevcut. Safra kesesinin alınması hayatın sonlanması anlamına gelmez. Sadece beslenmede daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü neden? Safra kesesinin görevleri bir, yağların sindirimi, yağda eriyen A D E K dediğimiz vitaminin emilimi, mideden gelen asidik besinlerin bazik hale gelmesi, bağırsakta zararlı bakterilerin üremesine engel olması. Yani bizim safra kesesimiz alın, safra kesemiz alındığında çok aşırı yağlı, çok aşırı baharatlı, çok aşırı asitli besinleri tüketemiyoruz. Çünkü bu bize sindirim gerçekleşmeyeceğinden dolayı rahatsızlık hissiyatı veriyor. Aynı şekilde safra kesemiz alındığı zaman A, D, E ve K vitaminlerini e, sindiremediğimiz için bunların takviyesini almamız gerek. Yani bunlardan eksik oluyoruz. Dolayısıyla beslenme düzeyimizde biraz daha değişiklikler yaşanıyor. Ona göre yeniden bir beslenme düzeni gerçekleşiyor. Daha az böyle işte sık sık yemek, daha az yemek, daha az baharatlı yemek, e, yemek yemek, acılı yemek yemek, asitli besinler tüketmek, sigara kullanımını azaltmak gibi durumlar bizi bekliyor. Pankreas bezi çok çok önemli bezimizdir. Diyabet dediğimiz, yani şeker hastalığının en temel bezlerinden biri. Çünkü pankreas insülin ve glikogon salgılayarak kan şekerini dengede tutar. Bu ne demek? İnsülin hormonu sayesinde kan şekerimiz düşerken glikogon hormonu sayesinde kan şekerimiz yükselir. Normal yapıda bizlerde pankreas bu ikisini dengeli bir şekilde sağladığından dolayı hayatımızda normal beslenme düzeninde işte baktık ki çok aşırı o gün tatlı besinler tükettik, çok aşırı oldu, şeker miktarımız yükseldi. Hemen hop uyarıyla pankreastan insülin salgılanıyor ve şeker seviyemiz normale döndürülürken ya da o an ihtiyacımız çok fazla, işte biraz önce söylediğimiz hem karaciğerde depolanan glikojen glikoza çevriliyor hem de glikogon sayesinde, yani bu enzimsel hormon sayesinde bizim kan şekerimiz yükseliyor ve kendimizi iyi hissetmeye başlıyoruz. Şeker hastalarında, yani diyabetlerde bilirsiniz ki dışarıdan takviye insülin kullanırlar ya da bazıları hap kullanırlar. İki tip diyabetimiz var bizim, tip bir ve tip iki dediğimiz. İnsüline bağımlı ya da hapla, hapla kontrol edilen. Hapta da zaten bunların etkisi mevcut. Ee, genç yaşta karşılaştığımız ya da ileri yaşta karşılaştığımız diyabette bazen diyebiliyoruz aslında buna. Ee, doğuştan itibaren de gelebiliyor, sonradan da oluşabiliyor. Pankreas Pankreasın e, çalışamaması sonrasında şeker dengesinin kontrol altına alınamaması ve dolayısıyla şeker hastalığı mevcut. Şeker hastalığı kronik ve çok fazla gözüken bir hastalıktır. Bunun kontrolü de gene kişinin kendisindedir. Evet, uzun yıllar şekerle birlikte yaşayabilirsiniz ama dikkat ettiğiniz sürece. Çok önemli, beslenme düzeninize dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, günlük rutin kontrollerinizi yapmanız gerekiyor. Yıllık doktor kontrollerine ya da aylık işte süreciniz nasılsa bunlara gitmeniz gerekiyor. Çok çok önemli çünkü şekerin bugün için bir şey yapmıyor ya, işte yiyorum hiçbir şey olmuyor. Evet, bugün olmaz ama ileriki döngülerde yıllar geçtikçe göze vurumu, ayağa vurumu, diyabetik ayak diyoruz, böbreklere vurumu yani diyaliz hastasına çevirir sizi ve beyne vurumu dediğimiz bazı delirium böyle hastalıklar, problemler gelişebilir. Bu dört organa direkt e, söz konusu vurumu dikkat etmek gerekiyor. Hem endokrin hem egzokrin salgı bezi, yani hem iç hem dış salgı bezi. İç salgı bezi olarak insülin ve glukagon salgılayarak direkt kana veriyor. Periton ise e, ilk dönemde bahsetmiştik. Dört tane bizim serözlarımız vardı. Çok önemliydi bunlar. Periton da onlardan biri. Karın boşluğunu saran serözlarımız demek. Biraz önce bahsettiğim apandisit olayı, apandis iltihabı patlar ve peritona yayılırsa, yani karın iç zarınıza yayılırsa sepsis dediğim olay gerçekleşir. Karın ve leğen boşluğu duvarının iç yüzeyini ve boşluklarını saran, organların etrafını saran seröz bir zardır. Periton boşluğunda periton sıvısı bulunur. Sıvı organların hareketini kolaylaştırır. Sindirim sistemi ile ilgili modülümüz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi dinlenmeler diliyorum.